Doldurduk. Tekrar atışı simüle ediyoruz. Arka taraftan dokunuyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümden hepinize merhaba. Bu bölümde bir şeyleri tamir edeceğiz. Konuya şöyle giriş yapayım. Oyunlarda biliyorsunuz el bombaları gayet büyük bir öneme sahip. Meskun mahallelere özellikle girerken adam kaybetmemek adına e, görmediğiniz yere atabilmeniz için, yani nişan almadan e, atabileceğiniz şeyler bunlar. Bunların çeşitleri var zaten. Örnek veriyorum, bu A S G Storm üç yüz altmış, işte gazı basıyorsunuz, içerisinde yüzlerce boncuk var. yüz küsür tane olabilir, neyse. Bu çarpma anında aktifleşiyor ve şuradan B B'yi atarak dönmeye başlıyor falan filan. Onun haricinde şeyler var. Şöyle bir şey. Bu mekanikler de iş yapıyor ama ben kırılmasından birazcık korkuyorum. O yüzden dikkatli atmanız gerekiyor. Mesela bunun dışarısı kauçuk. Bunu istediğiniz kadar fırlatırken bunun da dikkatli olmanız gerekiyor. Bunların haricinde benim normalde çok uzakta olduğum bir konu var. Hangi konu? Şu kırk milimetre grenade'ler. Bunlar bayağı eğlenceli ama bir süre sonra arıza yapmaya başlıyor vesaire diye çok fazla girmiyordum. Bir süre önce çok uygun fiyata şöyle A E G'nin altına takılabilen bir grenade launcher almıştım. Şuraya bastığınız zaman aktifleşiyor. Bir grenade launcher almıştım. Şuraya kadar falan açılıyordu. Grenade girmiyordu. Ee, niye böyle bir model yapmışlar bilmiyorum. Ben içerisini açıp ufak bir değişiklik yaparak şöyle grenade'lerin, her türlü grenade'in girmesini sağladım. Uygun fiyata direkt elde tutabilen pistol modeli bir launcher'da aldım. Buna farklı bir şey yaparız. Belki bir e, carving kit'in altına koyarız. Belki ters çeviririz. Bir tetik mekanizması yapıp işte korsan tabancasına benzetebiliriz. O da güzel olurdu ha. Bu videonun konusu bu grenade'lerin tamiri. Ben de konuyu çok uzağım aslında. Biraz araştırdım. Birlikte öğreneceğiz gibi bir şey. Burada iki tane sıfır var. Bunları I S G Airsoft'tan aldım. Burada yardımlar için de tekrar teşekkür ederim. Şöyle bir şey var. Bu sıfırlar yurt dışında muhtemelen bir süre beklediği için içerisindeki yağ biraz katılaşmış. Yani bir dolumdan sonra atmamaya başladı, kurulmamaya başladı. Açıp hemen kontrol ettim ama işte içerisini yağlamadım videonun konusu olsun diye. Hemen I S G Airsoft'ta da haber verdim. Onlar da e, sıfır ürünleri açıp işte yağlarını sanırım değiştirdiler. Yani şu an alırsanız e, size sorunsuz geleceğini düşünüyorum. Şimdi elimizdeki grenade'lere bir bakalım. Şu ikisi sıfırdı. Bunların muhtemelen sadece yağlamasını yapacağız. Bu geri kalan beş tanesi de uygun fiyata bulduğum ikinci el grenade'lerdi. Ama bunlar da işte çalışmıyor. E, çalışmıyordan kastım şu, şu hiç çalışmıyor. Çünkü İşte kırık, buraya kaynak yapmanız gerekiyor vesaire. Tabii ki tutmayacak. Bunun içerisindeki bazı parçaları yedek parça olarak kullanabiliriz. Hani bu sadece görsel olarak kalacak. Şu dördünden ümitliyim. Bunlardan iki tanesi bile çalışırsa totalde dört tane muhtemelen çalışanımız olacak ve oyun çok keyifli hale gelecek. Niye? Binaya girerken muhtemelen ben oyunlarda grenade'le giriyorum, haberiniz olsun diye seslenirim. Hani isteyen varsa çıksın ya da bunu deneyimlemek isteyen varsa tabii ki deneyimleyebilir. Ben şimdi buraları bir toparlayayım. Sonra açmaya başlayalım. Dostlar bu arada kameranın açısı, etraftaki şu anda ortamın sesi falan kusura bakmayın. Kısıtlı bir zaman var. O yüzden yazıcının işte bitmesini bekleyemedim. Kamerayı montajlamak için de pencereyi kullandım. Biraz ses geliyor olabilir. Grenade'lerin çalışma mantığını size anlatayım. Şunlar kenarda dursun. Şunlardan birini açalım. Bu arada kağıt havlular çok işimize yarayacak. Şimdi grenade dediğimiz birkaç parçadan oluşuyor. Şu alt hazne. Bunların net ismini bilmiyorum. Şöyle bir tetik mekanizması var dostlar. Altta bir haznemiz var. İçerisinde bir kısmı metal. Bu grenade launcher'ın tetiğinin bastığı kısım. Bunu ittirdiğiniz zaman zaten aktifleşiyor. Bakın şurada kuruyan yağları belki de görebilirsiniz. İçerisinde bir yay var. Yay neyi ittiriyor? İşte gaz haznesini. Şuradan gazı dolduruyorsunuz buradaki siboptan. Bu sibop ile şu valfin kafasının arası gazla dolmuş oluyor. Şurası gazla dolmuş oluyor. Siz bu tetiği ittirdiğinizde işte vana doğal olarak açılmış oluyor ve bütün e, gaz burada top, totalde dolu olan bütün B B'leri namludan dışarıya doğru ittiriyor. Aslında sistemi çok basit. B B'ler peki bunun içerisine nasıl oluyor? Şurada çok ince bir o-ring var. Şöyle. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Tam yuvarlak değil. Yuvarlağın bir kısmında şu dışarıdan e, sarılı olan o-ring var. Arkadan gaz geldiği zaman B B'ler çıkarken o-ring tabii ki genişlemiş oluyor. Dışarıya atıyor o basınçta. Ama basınç olmadığı zaman da B B'leri orada tutmanıza yarıyor. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle bunu temizlememiz gerekiyor. Neyle temizleyebiliriz? Bununla ilgili fikri olan varsa bizle yorumlarda paylaşırlarsa sevinirim. Ben etil alkolle temizleyeceğim. Elden geldiğince temizlemeye çalışacağım. Tabii ki bu video geçtikten sonra eğer ki acele ettiğimden dolayı duruma falan yaparsa ben onları düzeltirim. Şimdi bunu temizledim içerisine. Biraz yumuşatmak için etil alkolün içine sokabiliriz. Yağ belki yumuşayacaktır. Şunu da atalım. İç hazne biraz kirli. Onu temizleyelim. Kirliden kastım işte kuruyan yağ parçaları. Mümkün mertebe çizmemeye çalışın. Hani çizseniz bir şey olmaz buna belki ama zarar vermeyin. Tahmin ettiğim gibi etil alkol dışarıda kurumuş olan yağı bayağı sildi, süpürdü. Etil alkol nereden bulacağım diyen varsa şöyle yapabilir. En basiti el dezenfektanlarının içerisinde propil alkol var. Aynı hesap. Hani alkol alkol. Şimdi sıra geldi bilyelerimize. Bilye olayı bu işin en meşakkatli kısmı. Niye? Bilyeniz kaybolursa, işte düşerse vesaire yaparsa aslında çok kolay Ama birçok insan sadece bilye yüzünden grenade'lerini kullanamıyor olabilir. Öyle tahmin ediyorum çünkü bunlardaki problem de muhtemelen aynı şekilde temizlik ve bilyadan kaynaklanıyor. Ve bu bilyaları şöyle ufak bir ölçeceğim sadece. üç nokta doksan dört. Yani dört milimlik çapa sahip bilyalar. Niye ölçtüm? Birazdan göreceğiz. Yağlamayı ben şu an silikon yağla yapacağım. Elimde eksi elli derece ile iki yüz yirmi derece arasında silikon yağı var. Bunu internetten bulabilirsiniz. Hani çok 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 özellikli bir şey lazım mı? Tabii ki ne kadar güzel olursa iyi olur ama yani bunun için de o kadar aksiyona gerek yok. Burada elleriniz birazcık yağlanacak. Yağı çok boca etmeye gerek var mı? Yani bence çok fazla yok. Ama şöyle fazlalığını zaten atacaktır. Gres yağı sürdüğümüz için normalde bilyaları tutması gerekiyor. Tekrar işin toplama kısmına geçeceğiz. Bu arada çok az bir şey buraya da süreceğim. Niye? Mekanizma çalışırken rahat çalışsın. Şimdi ilk parçamızı yerleştiriyorum. Tetiğimiz. Şöyle yağın içinde birazcık dursun. Biraz daha parmağımı sürüyorum. O ringin olduğu kısma süreceğim. Şu şekilde üstten kapatıyorum. Bilyaları düşürmeden şöyle bakayım, düştü mü bilyalar? Yok, bilyalar yerinde duruyor. Evet. Bilyaları düşürmeden şu anda sistemi kurduk. Kontrol edelim çalışıyor mu? Hemen bir gaz sıkalım. İçine koyuyoruz. Grenade'i kapattık. Kilitledik. Şu an hazır. Sıkıyor. Dur şuradan kulaklığımı çekeyim de. Ufak bir gaz basacağım. Yeter. Çok fazla gaz basmayalım. Çok ses çıkmasın. Launcher'ın içine taktım, kapattım. Kilitledim ve basıyorum. Evet, durum bu. Mekanizmayı kurdu. Güzel yağlamayı yaptık. Bakın tekrar minicik basıyorum. Tekrar patlatıyorum. Mis. Tamam, bununla işimiz kalmadı. Şunu şöyle kurulumunu yapayım. Şuraya bırakalım. Etti iki. Şimdi geçtik üçüncüye. Şurayı biraz toparlayayım. Üçüncü benim en çok hoşuma giden şu. Ha bu arada bunlar için şöyle internette direkt tamir takımları, contalar vesaireler var. Bunlardan temin edebilirsiniz. Bunları gönderen arkadaş yanında bunu da gönderdi bana. Daha önce bunlardan hiç kullanmadım. Ben her ihtimale karşı ne yaptım? Şimdi bunların içerisinde göreceksiniz birazdan. Bilyalar genelde üç ve dört milimetre. Yani en azından benim elimdekilerin çapları üç ve dört milimetre. Ben ne yaptım?
Make way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove. 'Cause if you can find it, you don't confine it, you let it move. Make way for the genie, scream for the dream, make you.
Basıyorum.
Have you ever played with a queen? I can show you what I mean. I can make you feel free. I got you and you never leave. Can you meet me on my level? Oh baby, is your reign over? Can you battle with the devil? Oh baby, is the game over?
Kurulumunu yaptım, kapattım. Geldim tekrar kurulumunu yaptım, bıraktım. Patlıyor. Bu bir tane hurdayı saymazsak altıda altı yaptık. Normalde dördünü bile yapsak işimize yarayacaktı. altıda altı yaptık. Bir tanemizde ufak bir gaz kaçağı var. Onun artık contasını değiştireceğim. Şu anda gidip de eldeki bir contayı takmıyorum. Çünkü ölçülerini bulacağım. En azından grenade kullanan diğer arkadaşların işine yararsa diye onları bir set yapar. Satış kanallarından size sunmuş olurum. Bunlar bilgilendirici deneyim videosu. Ben deneyimlendim. Siz de deneyimlenin. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdaki gibi beni takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Videoları paylaşabilirsiniz. Aklınıza takılan ya da şurayı yanlış yaptın, şurası daha doğru olur dediğiniz noktalar varsa yorumlarda buluşalım. Evet, videonun sonuna eklemek için ufak bir bölüm daha çektim. Niye? Bu videoyu ben ilk çektikten sonra, bu kırk milimetre şelleri tamir ettikten sonra başkalarının da ihtiyacının olabileceğini düşünmüştüm zaten. Bununla ilgili bazı contalar, bilyalar falan deniyordum. Denemeler sonucunda en fiyat performans ürünü olanlarla ilgili birer set oluşturacağım. Oluşturmadan önce denememizi yapalım. Şimdi bunlar kendi üzerinden çıkan contalar, bakın. Zaman içerisinde kopuyor. Zaman içerisinde aşınıyor. Şu an siz bunu göremiyorsunuz muhtemelen ama üzerinde bayağı aşınmalar var. Bazı modellerde buradaki en dip şelin alt kapağıyla arasındaki conta çok ince. Onlarla ilgili genelde çok fazla bir şey olmuyor. Çünkü aslında gaza çok fazla maruz kalmıyor. Hangileri aşınıyor? Bir, B B'yi tutan en dış taraftaki contamız. Onun için contamız elimizde. Diğeri de aşağıdaki valfimizin kafasındaki conta. Şuradaki eski contamız bayağı aşınmış. Niye aşınmış? Çünkü bu valf sürekli şuraya biliyorsunuz gir çık yapıyor. Ve aslında basıncı tutan valf bu. Ayrıca bu basıncı tutan valf zamanla elastikiyetini zaten kaybediyor, büyüyor vesaire vesaire. Buna sıkı oturacak. Hemen kendi contamızı takıyoruz. Biraz sıkı olacaktır. Hemen bir göz gezdirelim. Bunu buraya taktığım zaman çap diye oturuyor, çıkıyor. İyi. Hareketi daha kolay oldu gibi gözüküyor şu anda. Çünkü zor çıkması da sıkıntı, kolay çıkması da sıkıntı. Diğer o-ringimiz de şurada B B'yi tutan o-ringimiz.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kapalı ortamdayız. B B tutacak mı diye bakalım. Mesela şuradan bir tanesine dolduralım. Şimdi B B'lerimizi ittirdik. Normal şartlarda biliyorsunuz buradan gerisini tutar. Buradan ilerisini tutmaz. O birkaç tanesi buraya düşecektir. Evet. Geri kalanı bakın. Sallıyorum. Koştuğunuzu farz edin şu anda. Sallıyorum, düşmüyor. Bakın arka taraftan bütün B B'ler duruyor. Yani şu anda üstteki contamızın tuttuğunu gördük. Hazırlayacağım setlerde iki farklı bilye tipi olacak. Genelde bunlarda kullanılan, elimde bitmeye yakın bir gaz var. Şu an öylesine bir sıktım. Evet, şu an gazımızı doldurduk. Bakalım çalışıyor mu? Hemen arkadan bir şeyle ittirelim. Şu an gayet normal çalışıyor. Biliyorsunuz bunlar kurulmadan tekrar çalışmıyor. Tekrar deneyelim. Doldurduk. Atışı simüle ediyoruz. Arka taraftan dokunuyorum. Evet. Gördüğünüz üzere kırk milimetre bomba atar şelinin bakım kiti çalışıyor. Contalarımız tutuyor. Çok uzun vadede denemedim. yüzde yüz tutacaktır, şu kadar süre gazınızı tutacaktır vesaire diyemem. Ama elinizdeki bozuk şelleri en azından kullanabileceğinizi söyleyebilirim size. Yani bir kaçak vesaire olursa bile minimuma indireceğini size söyleyebilirim. Denemekte fayda var. Zaten piyasaya süreceğim. Fiyatları da öyle ahım şahım bir fiyat olmayacak. Amacımız zaten sizlere yardımcı olmak biliyorsunuz. Sizler gibi ben de bir oyuncuyum. En azından kenarda duracağına bir hafta sonu çayınızı kahvenizi içerken bununla uğraşmış olursunuz. Yapmadım demezsiniz. Eğer yapamadığınız şeller varsa da benle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.